Ta Cenab-ı Hakk'a ilk baştan bu sınav başladığında Cenab-ı Hakk'a demiş ki وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Göreceksin ben onları öyle kandıracağım ki وَلَا أُضِلَّنَّهُمْ وَلَا أُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَا يُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Ben onların öyle sağından solundan gireceğim ki, öyle onları saptıracak, öyle onlara çeşitli hususlarda telkinlerde bulunacağım ki sen onların çoğunu şükreder bulamayacaksın. Cenab-ı Hak da dedi ki benim ihlaslı kullarım, içtenlikli kullarım bunların dışındadır. Muhlis olan, içtenlikli, samimi olan kullar dışındakilerin hepsi, hepsi üzerinde şeytanın etkin olacağı ve onları cehenneme sürükleyeceği Kur'an-ı Kerim'de bize ihbar olunan bir realitedir. Yani şeytan insan neslinin üzerinde eğer yüzde olarak konuşacak olursak büyük çoğunlukta etkili olacak ve eğer bunu bir başarı sayacaksanız şeytan bu hususta başarılı olacaktır. Şeytanın bu başarısı Allah'ın kullarını az uyardığı, eksik uyardığı, yeterince uyardığı ile alakalı değildir. Şeytanın bu başarısı Allah'ın kullarına yeterince donanım vermediği, hakikati görmek, iyi ile güzeli, kötüyle çirkini ayırt edicilik hususunda, fark etme, farkındalık hususunda yeterince cevher vermediği ile alakalı değildir. Allah'ın e, bu hususta kulları nezdinde yapması gereken yaptıkları onun adaleti gereği tas tamamdır. Peki neden insanların çoğu şeytana uymaktadır? Zira insanların tercihi olarak insanlar akletmemeyi, insanlar Cenab-ı Hakk'ın vaadini gerçek olarak algılamamayı ve insanlar içinde bulundukları hayatı oturup düşünmek ve bu donanımı devreye koymak hususunda Allah'ın kendilerine ihsan ettiği donanımları kullanmak hususunda yeterince ciddi davranmadıkları insanların bir tercihi olarak şeytanın başarı hanesine yazılmıştır. Demek ki bu tercih insanların kendi tercihleridir. Allah şeytanları insanlar üzerinde etkili kıldığını bahsettiği ayetlerde veya şeytanların kimler üzerinde başarıyı elde ettiklerini bahsettiği ayetlerde hep kulların Allah'ı yok saydıkları veya onun vahyini, onun uyarılarını göz ardı ettiklerini bahsettikleri ayetlerdir. Estaizu billah. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Kim Rahman'ın zikrinden, yani Kur'an'dan, yani Cenab-ı Hakk'ın sözlerinden Gözünü sarfı nazar ederse, gözünü kaçırırsa, ya'şu demek bizim bir parıltı gördüğümüzde gözümüzü kıstığımız harekete benzer bir davranış. Şöyle yapmak. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ Kim Rahman'ın zikrinden şöyle yaparsa, yani görmemek üzere gözünü kısarsa, نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا Biz bir şeytanı ona takyid eder, eşleştiririz. فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ Artık o onunla kanka olur. Artık o onunla hep birliktedir. Yoldaş olurlar, iç içe olurlar. Şeytan böyleleri üzerine etkili olur. Elem tera enne erselne şeyatine alel kafirine teuzzuhum azza. Görmez misin? Biz şeytanları yok sayanların üzerine gönderiyoruz da onlar onlara onları saptırdıkça, etkiledikçe etkiliyorlar diye Cenab-ı Hak hep yok sayanları, görmezden gelenleri Cenab-ı Hakk'ı ve onun sözlerini kayda değer bulmayıp hayatı düşünmeye, tefekkür etmeye kayda değer bulmayıp öylesine yaşayan kimselerin şeytanın şikarı olduklarını Kur'an-ı Kerim'de bize haber veriyor. Bu da o kulların kendi tercihleridir. Şeytan bu husustaki tek amacı onları peşinden sürükleyip ateşlerin içerisine düşürmek. İnnemâ yed'u hizbehu liyekûnû min ashabis sa'ir. Demek ki beşinci ayette bahsettiğimiz dengede, yani cennet ve cehennem dengesinde yahut ahiret beklentisi ve dünya büyüsü, dünya cazibesi arasındaki dengede şeytan dengeyi etkilemek hususunda, dünya yönüne yahut cehennem yönüne etkilemek hususunda oldukça aktif görünmekte. Cenab-ı Hak onu el-garur diye tarif ediyor. Onun bu aktifliğini yenmek öyle olduğu gibi durmak ile mümkün değil. Öyle nötr kalarak bu aktiviteyi yenmek mümkün değildir. Sürekli beslenmek ve fikir dünyası olarak, akıl dünyası olarak, kalp olarak aktif bulunmak gerekir. Kişi Rahman'ın zikriyle iç içe olmazsa, Cenab-ı Hakk'ın kendisine emrettiği periyodik ibadetlerini ciddiyetle ele alıp sınırlar hususunda teyakkuzda bulunmazsa, yani online olmazsa, aktif olmazsa şeytanın aktivitesi baskın gelir ve bir süre sonra artık Kur'an'ı veya Cenab-ı Hakk'ın yasak ve emir ve yasaklarını ciddiyetle ele almayan, değerlendirmeyen, hatta hatta laubali bir biçimde onlarla istihza eden bir sürecin içerisinde kendisini bulur. Demek ki aktiviteyi, aktif bir unsuru yenmek için kişinin de aktif bulunması gerekir. İnsanın aktif bulunabilmesi, kalbinin akleder, gözünün görür, kulaklarının işitir olabilmesi için de donanımlarını sürekli kullanması ve özellikle de vahiy ile sürekli iç içe onu ders eder bir durumda olması gerekir.